Show olarak bizim ekibimiz ünlü çiftlerden bu yarışmaya katılanlar olsaydı acaba neler olabilirdi diye e, ünlü çiftlerden bir V T R yapmışlar. Hemen onu izleyelim hep beraber. Bakalım kimler katılmış, ben bilmem eşim bilir.
Evet, sevgililere, nişanlılara ve evlilere otomobil kazandıran program Ben Bilmem Eşim Bilir başlıyor. Hazırsan alalım seni.
Senin için canımı verdim Süleyman. Fakat sen bana bir daireye çok görüyorsun.
Mesele daire değil Hürrem. İsteseydin sana saraylar yaptırırdım.
Mevzu bahis olan itibarın.
Bunu daha evvel düşünmeliydin.
Süleyman, bir kez daha gözden geçir kararını.
Hürrem!
Enerjini harcama.
Hürrem!
Eşinin ağzını, yüzünü, dudaklarını büzen program Ben Bilmem Bilir devam ediyor. Hazır mıyız?
Hürrem!
Başla.
Kuzey, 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 Kuzey dur, dur.
Cemre. Hürrem!
Süleyman, ben hatamın farkındayım.
Güney, Kuzey.
Hürrem! Söyle arabayı hazırlasınlar. Saraya dönüyoruz.
Ee, önce buradan aslında bizim Beyaz Şov ekibine gerçekten hem çok teşekkür edeyim, programın sonuna bırakmayayım. Sonunda çünkü değil, başında hak ediyorlar bunu. Hem yapım ekibi, hem teknik ekip, yönetim ekibi, hem kameraman arkadaşlarımız, hem bütün Kanal D'nin içindeki çalışanlar, mizah gruplarımız.